Lan geçmedi silah be. Öf. Of. Beni havada vurma. Hayır, beni sakın havada vurma abi. Beni sakın havada vurma lütfen. Gerçekten sesler kötü ya. Ya sesler yok. Ayak seslerim falan yok. Ya of ya. Abi niye böyle oluyor ya? Biri buradan dolandı.
Birisi mi geldi oraya? Onu göremedim. Birisi açtı bu tarafa da farkındayım. Birisi geldi, yaklaştı. Of ya. İkinci şansını da kaçırdım maalesef. Adam silahı aldı pustu abi. Ne yapayım ben şimdi buna?
Geber canım. Sabahtan beri buradasın. Uçak hadi git. Ne yapabilirim? Burası boş galiba da. Ya kaçamadım ya. Kaçamadım ya.
Arkadan da sıkanlar var. Sen mi vurdun? Ayıcık.